Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim elhamdülillah. Her gün sizlerin karşınıza farklı bir modelle gelmeye çalışıyorum. Bugün de yine çok şık, çok hoş duran bir modelle karşınızdayım. Ee, iplerim pembe, e, mavi, krem ve yeşil kullandım bu modelimde. Ee, örerken çok e, zevk aldığım, çok beğenerek yaptığım bir model. Hemen anlatımına geçelim inşallah. Arkadaşlar, modelimi anlatmaya geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Emeğime karşılık da e, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben hemen ilk zürafasını gidişini yaptım. Yeşil ipliğimi taktım ve modelimi anlatmaya hazırım arkadaşlar. Şuradaki şu potluyu çıkartayım. Ben size model çıkarttığım için küçük bir bez parçasına model çıkartıyorum. Çünkü her gün farklı bir modelle karşınızdayım. Hepsini yetiştirmek mümkün değil. Ama sizlere de e, ihmal etmemek adına her gün video çekip paylaşmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. İlk başta yeşilimin zürafanı git, zürafasını gittim. Şimdi e, zeminini hazırlıyorum arkadaşlar gülün. üç tane düz zürafa yapıyorum. Ve bunlardan üç zürafadan küçük bir dağ oluşturacağım. Yukarıya, yukarı tarafa çıkarken azaltarak çıkar, çıkıyorum ve küçük bir dağ oluşacak inşallah. Şöyle göstereyim. Buraya hemen ters dönüyorum. Arkadaşlar burada e, dönerken azaltmayı yapamazsanız e, modeli ters çevirerek de yaparsanız e, aynı işlemi alabileceğinizi düşünüyorum. Hani daha kolay yapacağınızı düşünüyorum. Hani yapamayanlar için söyledim. Şöyle küçük bir dağ oluşturdum. Hemen en son çıktığım e, yerin içine ben beş tane kirpik yapacağım inşallah. Yan tarafa küçük bir badem oluşturacağız.
Şöyle dört, şöyle beş oldu. Hemen bunun üstüne düz bir şekilde çıkıyorum. Modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Başa gidene kadar kirpiklerimin hepsine tek tek zürafa yapıyorum. Şimdi modelimi tekrar ters çevirip ilk yuvanın içine küçük bir kirpik koyuyorum. Ben modelimi ters çevirmeden devam ediyorum arkadaşlar. Bu noktada siz ters çevirip devam edebilirsiniz. Ve ilk döndüğüm göze kirpik koydum. Ve en uca da tekrar kirpik koydum. Şöyle oldu. Aşağıya inerken her sıraya zürafa yaparak iniyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde küçük bir badem oldu. Hemen buradaki aynı yuvanın içine kirpik oluşturacağız arkadaşlar. dört tane e, sinek kanadı yapacağız. Maydanozda kullandığımız yöntem. Şöyle bir, böyle iki, aynı göze yapıyoruz arkadaşlar.
Son sinek kanadını da yaptıktan sonra model zeminimiz hazır olmuş olacak. Evet. Şu şekilde duran bir modelimiz oldu. dört tane sinek kanadım var. Bu sinek kanatlarının üzerlerine e, güllerimi koyacağım inşallah. Şimdi onu oraya geçmeden, güllerimi koymadan önce e, şu ara mesafesini ayarlayalım ki yeşil ipimizi çıkartalım. Ben burada e, modelin büyüklüğüne göre beş tane düz zürafa e, koydum. Hani sizin de zürafalarınız hani büyüklüğünü küçüklüğünü bilmediğim için hani siz de kafanıza göre e, mesafeye göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz inşallah. Şöyle beş tane koydum. Altıncıya geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Ve iki tane sinek kanadı koyacağım. Mümkün olduğunca küçük yapıyorum sinek kanadını. Şimdi bir tanesini koydum. Araya e, üzerine Keloğlan modeli koyacağım için bir tane kirpik koydum. Ve tekrar yanına tekrardan sinek kanadı yapıyoruz. Evet, şu şekilde oldu arkadaşlar. Ben hemen bir tane düz boşluk bırakıyorum. İkinciye de yine aynı işlemi, sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar. Ben iki tane kullandım. Tabii sizin zevkinize göre iki, üç, beş, hani nasıl kullanmak isterseniz, ne kadar kullanmak isterseniz, mesafesini aşmak istediğiniz zaman daha çok koyabilirsiniz mesafesi olsun diye. Yani gülümüz biraz ağır. Hani sık model seven arkadaşlar olabiliyor. Ya da daha seyrek seven arkadaşlar olabiliyor. Evet, şöyle hemen ipimi çıkartayım. Şu şekilde yeşilimiz oldu arkadaşlar. Şimdi güllerini anlatmaya geçiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin inşallah. Ben de sizler için emek veriyorum arkadaşlar. Karşılık olarak da e, beğeni ve yorum istemek en doğal hakkım. Tabii ki verip vermemek de sizin kararınız.
Şimdi buradaki dört tane sinek kanadının üzerine e, pembe ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Burada e, bu pembe ipimle aynı buradaki yaptığım gibi iki tane sinek kanadı, bir tane kirpik koyacağım. Ama kirpik ortada kalacak. Şöyle iki tane kirpiğimi koyuyorum. Gerçekten modelim çok güzel, çok hoş. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir tane e, sinek kanadını yapıyorum. Arasına bir tane kirpik koyuyorum. Tekrar bir sinek kanadı daha yapıyorum yanına. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. İki yaprağım bitti. E, iki tanesi kaldı. İkisine de aynı şekilde devam ediyorum. Bugünkü de kuşlarımın sessiz kalacağı tuttu arkadaşlar. Küstüler bana, ben hep şikayet ediyorum çok konuşuyorsunuz diye. Bir de sessiz kalayım da beni ara dediler galiba. <laughs> Şöyle son kirpiğimde son e, yaprağımızı da tamamlayalım inşallah. Şöyle çıkaracağım ipliğimi buradan. Şöyle bir, şöyle son yaprağımla da geliyorum inşallah. İpliğimi de buradan çıkarttım mı? Evet, ipliğimi çıkartıp dönüyorum. İpliğimi çıkarttım, geldim arkadaşlar. Hemen mavi ipimi de aldım. Şöyle şuradaki ilk e, kirp, ilk yapraktaki kirpiğe ipimi sabitliyorum. Ortadaki tek bıraktığımız kirpikleri kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın şu bir tanesi ve oraya ipliğimi sabitledim.
Tekrar dönüş yapıyorum. Bu şekilde dört beş tane olacak arkadaşlar. Şöyle dördüncü yaptım. Beşinciyi tamamlıyorum. İpimi çıkartayım. Aynı işlemi devam ettiriyorum. Ortadaki kirpiği tutuyorum. İpimi sabitliyorum. Bu modele Keloğlan diyorlar arkadaşlar. Yani bunu her yerde kullanabiliyoruz. Ama asıl adını Keloğlan diye biliyorum. Çok modellerin isimlerini bilmiyorum. Kafama göre yakışanını söylüyorum. Aklıma geleni söylüyorum. Hani bir, belli bir isimleri varsa da kusuruma bakmayın. Sadece modelleri biliyorum yani. İsimlerini bilmiyorum. Evet, limon ve portakalımız konuşmaya başladı. İpimi tekrar sabitledim. Şu an üçüncü e, Keloğlan'dayız. Çiçeğimizin üstünü de yapalım. Bu modelde bir sağa bir sola geçiş yaparken e, çevirirseniz daha sakin, daha e, düzgün bir e, düğüm elde ediyoruz. O yüzden kesinlikle çevirmenizi tavsiye ediyorum yani örerken. Evet, bu da tamam. Son e, gülümüzü de yapalım birlikte inşallah. Hemen tekrar başa döneyim.
Ve ipliğimi çıkartayım. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle toparlıyorum. Elimle düzelteyim. Şu şekilde göstereyim. Şimdi evet, şu beş tane bile yetmemiş arkadaşlar. Farkındaysanız çok üst üste gelmiş. Siz yaparken daha e, boşluk bırakabilirsiniz. Hemen e, oradaki güllerimi de koyup son noktasını da göstereceğim inşallah. Bu sinek kanatlarının ortasındaki kirpiğe tutturdum. Aynı şekilde üstteki yaptığımız gibi. Buraya da aynı Keloğlan koyacağım. Bir tane buraya, bir tane de diğer tarafa olacak. Hemen döndürüyorum. Tekrar dönüp ipliğimi çıkartıyorum arkadaşlar. Mavi ipliğimi de sabitledim. Vakit kaybetmeden örmeye devam ediyorum. Evet. Bu ipliğimi de buradan çıkartıp dönüyorum. Evet. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. O da krem rengiyle e, bu noktadaki kirpiği koymak. Hemen ipliğimi taktım ve geldim. Bunu şuradaki yuvarlaklar var ya, ortada küçük bir yuvarlak kaldı. Oraya ipliğimi sabitliyorum.
Hemen yanındaki gözden iğnemi geçirerek düğümümü attım. Tekrar içine dönüş yapıyorum. Buradaki bu kirpiği koyarken e, takılma işlemleri olabiliyor. Hiç önemli değil. Kirpiğimizi koyduktan sonra düğümü sıkılamadan kontrol edersek sorun kalmıyor. Şöyle bir, şöyle iki, hemen üçüncüyü de yapıp geliyorum. Bu da tamam. Evet, şöyle düzenleyelim. Kesinlikle şurası çok üst üste geldi. Ee, şu mesafeyi e, siz ayarlarken biraz daha dikkat edin. Şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Anlatırken çok mutlu olduğum modellerden bir tanesi. Yaparken de siz de zevk alabilirsiniz inşallah. Yani severek yaparsınız. Ee, anlatırken de yardımcı olmuşumdur inşallah. Videoma destek olmayı, beğeni yapmayı unutmayın inşallah. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.